Hayırlı günler değerli kardeşlerim. Rabbimin rahmeti hepinizin üzerine olsun inşallah. Uzun bir aradan sonra yine buradayım. Rabbime binlerce kez hamdolsun. Tabii ki uzun aradan sonra diyorum, sağlık sebeplerimden dolayı, sağlık sorunlarımdan dolayı bir türlü nasip olmamıştı ama hamdolsun Rabbime. Evet, şimdi yine buradayım. İnşallah daha da iyi olacağız. Rabbim tabii ki sağlık verdiği süre içerisinde. Bu arada gelen kardeşlerim, Rabbim sizlerden binlerce kez razı olsun. Ama giden kardeşlerim, daha ölmedik, buradayız, gelmiyorlar diye çıkmanızın hiçbir anlamı yok değerli kardeşlerim. Zaman buldukça tabii ki 2 ay uzun bir süre. Ama çıkmasaydınız çok daha iyi olacak. Eğer ben çıkmış olsam gerçekten yazık olur. Ben hiç kimseden çıkmadım değerli kardeşlerim. Öyle bir şansım olsa da birçok arkadaşımın hemen hemen 5000'e yakın arkadaşım var. Tabii ki önüme düşene gitmeye çalışıyorum. Gitmeye çalışacağım da şimdiden sonra. SS alabilsem de kaç bin arkadaşım var. Herkes kendini görebilse değerli kardeşlerim. Tabii ki üzülmedim mi? Tabii ki çok çok fazlasıyla üzüldüm. Ama gidene bay bay, gelene kucaklarımızı açıyoruz tabii ki. Rabbim müsaade ettiği süre içerisinde yine de burada olacağım. Burada olmaya da devam edeceğim değerli kardeşlerim. O zaman bugün ne yapıyoruz? Bugün akşama misafirim var, Allah nasip ederse. Onlar için şöyle ufak bir hazırlık yapacağım. Tabii ki brownie tadında ıslak kek yapacağım. Hem hafif hem benim de yiyebileceğim lezzette bir kek yapacağım değerli kardeşlerim. Tabii ki aşama aşama gideceğim. İlk etapta kekini hazırlayalım, verelim fırına. Ondan sonra sosunu birlikte tekrar yapacağız değerli kardeşlerim. Şimdi burada ne var? Burada 4 tane yumurtamı kırdım. Bir su bardağı sütüm var değerli kardeşlerim. Bir su bardağı sıvı yağım var, 200 miligramlık. Bir su bardağı unum var. Bir su bardağı toz şekerim var değerli kardeşlerim. 3 yemek kaşığı dolusu kakaom var. 2 paket kabartma tozum var. Bir pakette şöyle göstereyim. Bir pakette vanilyam var değerli kardeşlerim. O zaman ne yapıyoruz? Vire bismillah diyoruz. Başlıyoruz bakalım işleve. Hadi bakalım hayırlısıyla sonunu getirelim değerli kardeşlerim. Tekrar ne diyorum? Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Gitmeyin. Ben buradayım. Gitmiyorum diye bir şey yok. Tabii ki sayı arttıkça da herkese mesaj yazabilmek çok zor. Ama hani gidiyorum 1000 kişiye diyen gerçekten yalan söyler.
Yani gidebilmek mümkün değil ama nedir? Sayımızdan çıkmıyoruz. Çıktıkça da sayımız düşüyor. Onun için çıkmamaya özen gösterelim. Bizler görmüyoruz ama belki Rabbim görüyor. Yani bizler görmeyebiliriz değerli kardeşlerim ama Rabbim görüyor, biliyor. Bizler kanabiliriz ama Rabbimi kandıramayız değerli kardeşlerim. Onun için diyorum ki tek rica ediyorum. Çok çok rica ediyorum. Çıkmayın değerli kardeşlerim. Çok lafı uzatmayalım. O zaman hadi bakalım Bismillah diyelim. Başlayalım, aşama aşama gidelim değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, yumurtamı tabii ki aldığımı belirtmiştim. Şimdi bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Çırpmaya devam edeceğim değerli kardeşlerim. Ses yapmasın, müzik eklemek istemiyorum. Evet değerli kardeşlerim, sütle diyorum, yumurtayla şekerimi iyiden iyiye çırptım. Şimdi içerisine bir su bardağı yağımı, daha sonra sütümü, unumu. Çok cıvık bir hamur olacak değerli kardeşlerim. Şurada da kakaoyla kabartma tozu, vanilyamı ilave ediyorum. Tekrar bunları güzelce çırpacağım değerli kardeşlerim. Evet. Evet güzel kardeşlerim, kek hamurumu güzelce çırptım. Şöyle gördüğünüz gibi iyiden iyiye cıvık olacak. Evet. Hepsi birer su bardağından ibaret. Şöyle kek kalıbımı güzelce yağladım. Dolaba koydum, biraz soğuttum. Şimdi hafif de un serpeledim değerli kardeşlerim. Serptim. Şimdi kekimi boşaltacağım içerisine. Kek hamurumu boşaltacağım. Şöyle ters olmasın diye çaba sarf ediyorum ama şöyle göstereyim. Bunu güzelce sıyırayım ben değerli kardeşlerim. O zaman değerli kardeşlerim bunu gönderelim fırına alt üst ayarda 165-170 derecede ağır ateşte pişireceğiz bakalım, fırına gönderelim. Hadi bakalım. Bismillah diyelim, gitsin bakalım fırına doğru. Evet güzel kardeşlerim, kekimiz fırında pişiyorsa biz de ne yapıyoruz? Aygaza sos tenceremi koymadan önce ilk önce ne yapıyoruz? Soslarımı güzelce karıştıracağım birbirine ile. Şimdi ne yapıyoruz? Neyimiz var sosu için? Bir su bardağından bir parmak eksik şekerim var değerli kardeşlerim. Deneyin derim. Çok güzel oluyor. 3 yemek kaşığı kakaom var. Bunu da ilave ediyorum içerisine.
Evet, bunu da ilave ettik. Şimdi bir yarım su bardağına yakın yağım var. Onu da ilave ediyorum içerisine. 1,5 su bardağı da sütüm var değerli kardeşlerim. Evet. Şöyle. Bunu da karıştıralım. Görüyorsunuzdur umarım. Şöyle güzelce bir çırpalım bakalım. Daha sonra aygazın üzerine alacağız değerli kardeşlerim. Ben bunu güzelce çırpayım. Aygazın üstüne koyduğumuzda görüşelim. Evet güzel kardeşlerim, kekim pişti. Şimdi bunu ters yüz yapacağım. Altı desenli kekimin, çünkü kek kalıbımın alt kısmı desenli. Onu üste doğru çevireceğim ama biraz soğusun. Çünkü çok sıcak. Evet, bu arada ben sosumu pişirmeye başladım değerli kardeşlerim. Sonra bunları birbiriyle buluşturacağım. Burada da nohut yemeğim var. Etli nohut yaptım. Şimdi ben bunu pişirmeye devam edeyim. Evet güzel kardeşlerim, kekimi şöyle çevirdim. Şöyle arada böyle kürdanla o kadar güzel yumuşacık değerli kardeşlerim, bakın sünger gibi, mutlaka deneyin derim. Bunu ben bir arkadaşımdan almıştım. Kulakları çınlasın. Hem çok basit hem de çok güzel oluyor. Bakın sünger sünger, resmen sünger yani. O zaman sosla kekimizi buluşturalım değerli kardeşlerim. Dumanı üstünde şöyle yavaş yavaş döküyorum. Bunun bir bölümünü döktükten sonra içerisine bitter çikolata da eritebilirsiniz. Ama ben eritmeyeceğim. Böyle dökmeye devam edeceğim bakalım. Şimdi kameramı kapatayım. Ben sosumu dökmeye devam edeyim. Evet güzel kardeşlerim, şimdi şöyle de göstereyim. Brownie tadında ıslak kek değerli kardeşlerim. Tabii ki süslemek size nasıl isterseniz öyle süsleyebilirsiniz. Ben böyle süslemek istedim. Şimdi bunu balkona koyacağım. Biraz soğusun. Misafirlerim gelene kadar. O zaman artık vedamızı edelim. Videolarım çok uzasın istemiyorum değerli kardeşlerim.
Teşekkür edeceğim bir arkadaşım var. Emine Cent, yanlış hatırlamıyorsam soy ismini yanlış söylemiyorum umarım. Rabbim ondan binlerce kez razı olsun. Benim linkimi paylaşmış. Böyle güzel insanların sayısını Rabbim arttırsın değerli kardeşlerim. Allah ondan binlerce kez razı olsun. Evet değerli kardeşlerim, beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Sizler Allah için çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Farklı vloglarda görüşmek ümidiyle.